Yayını açmak zorunda kaldık. İnşallah bu yayında bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Muhammed hoş geldin. Açarım açarım sonra, merak etme. Aleykümselam Mustafa Can Sert. Şimdi yorum yapıyordum. O yüzden soruları görmüyordum. Artık görürüm Muhammed, merak etme. Aleykümselam, hoş geldin. Geliyor geliyor şu an. İlcan aleykümselam Halil. Hocam sizce İstanbul hariç en düşük kapatan il veya ilçe? Yani burada baktık, hepsini değerlendirdik zaten. Çoğunu söyledik arkadaşlar. Özellikle Tekirdağ'dan ben umutluyum. Tekirdağ düşük kapatır diye düşünüyorum. En son te- Tekirdağ yorumluyordum. Tekirdağ biraz işte şey uzak kalıyor merkeze. Ondan dolayı düşük kapatıyor arkadaşlar. Yine e, ben düşük kapatacağını düşünüyorum. İ K M'de bir tane danışanıma ben tercih ettirmiştim. Abi işte Samsun'a mı başvurayım, Çorlu'ya mı başvurayım demişti. Ben Çorlu'ya yazmak daha mantıklı olur diye düşünüp Çorlu'ya yazdırmıştık. İnşallah dediğimiz doğru çıkar, düşük kapatır diye temennide bulunalım arkadaşlar. Güvenlik araştırmasına, sosyal medya hesaplarına bakmıyorlar arkadaşlar. Böyle şeylere güvenlik soruşturmasına bakılmaz. Eğer sizden şüphelenirlerse her yere bakarlar arkadaşlar. Bunun bilincinde olun. Hocam Bolu yetmiş yedi nokta sekizde Asım, bunu cevaplamıştık. elli kişi gelir büyük ihtimalle. Mustafa Cansert Antalya gelir. yetmiş sekiz nokta altı ile gelir. Yani baktığın zaman Antalya zaten o civarda kapatmış. Antalya'nın kendisini mi soruyor, şey ilçelerini mi soruyor? yetmiş altı ile kapatmış zaten. yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş yedi. Musa abi benim analizim şu şekilde. Genel olarak bakarsak İstanbul ve çevresi taban veya tabana yakın kapattı ama doğru çok yüksek kapattı. Acaba benzer durum durum İ K M'de de olur. Yani olabilir. Ee, evet Doğu illeri baktığında ama orada alım sayısı çok az. Şimdi alım sayısıyla taban puan ters orantılı demiştik. Bu bizim zaten doğrumuz. Ee, Doğu illerinde alım sayısı çok az arkadaşlar. Şimdi baktığın zaman mesela Ağrı kaç kişi almış? altı kişi almış. Ondan sonra mesela Cizre üç kişi almış. Bence ondan yüksek kapatmış. Ondan sonra baktığın zaman arkadaşlar Erzurum mesela beş kişi almış. Elazığ beş kişi almış. seksen üç puanla kapatmış orta öğretim. Doğu Beyazıt üç kişi almış. yetmiş dört, yetmiş altı, yetmiş üç. Yani baktığın zaman aslında yüksek puan da değil. Bu alım sayısıyla alakalı. Alım sayısı yüksek olduğundan dolayı, yani düşük olduğundan dolayı böyle yüksek kapatmış diye düşünüyorum.
Manavgat İ K M gelir. Yani Manavgat da düşük kapatır arkadaşlar. İlçeler zaten düşük kapatıyor diye söyledik. Van kaç olur İ K M orta öğretim? yetmiş beş yetmiş altılarda kapatacağını düşünüyorum Van'ın da. Van çok güzel bir şehir diyorlar arkadaşlar. Van yetmiş dört yetmiş sekiz yetmiş sekiz de kapatmış. İ K M o civarda kapatır yani yine. Aleykümselam Süberka, Duygu, Erzincan. Erzincan yetmiş altı yetmiş altı yetmiş sekiz de kapatmış. Yani on iki kişi almış, ona rağmen düş-, yüksek kapatmış arkadaşlar. Yani öyle çok da düşük kapatmamış. Gelir yani arkadaşlar, seksen puan üstündeki adaylar şu gelir mi bu gelir mi demesin, gelir arkadaşlar. seksen yani bakıyoruz zaten. Hepsi seksen puanın altında. Bazıları seksen beşte falan kapatmış da o da binde bir yani. Klavye sınavları yüz yirmi yüz otuz kelime yazmanız gerekiyor. Antalya yetmiş iki ile yetmiş beş arası. Ben hep söylüyorum da yani tahminim tutar mı tutmaz mı bilmiyorum. Cildiye çok detaylı bakmıyorlar ama jilet izi falan olursa direkt elerler İ K M'de. Tavşanlı biraz yüksek kapatabilir arkadaşlar. Tavşanlı çünkü açık cezaevi olduğu için sürekli söylüyorum. Açık cezaevi alımı olduğu için yüksek kapatabilir. Aydın düşük kapatır. Yani yüz kişi alıyor arkadaşlar. Toplamda dokuz yüz kişi çağrılacak. Merhaba futbolist, hoş geldin. Hocam Antalya Manavgat kaç ile kapatır? Ya herkes Manavgat'ı soruyor. Bu Manavgat'ta çok fazla yılma mı oldu? Ne oldu? Manavgat yetmiş altı nokta yedi ile gelebilir. Yiğit Egemen Ekmekçi. Ali hoş geldin Ali Tonga. Eren Özdağ İstanbul Küçükçekmece gelir ya Eren. Böyle soru sormaya bile gerek yok. Bazı, bazı arkadaşlar çok böyle stresli. yetmiş dokuz, yetmiş dokuz puan var yani. Çok düşük bir puan değil. Silivri'de yetmiş ikilerde yetmiş üçlerde kapatacağını düşünüyorum. İstanbul Küçükçekmece yetmiş bir yetmiş iki. Dilan Samsun kadın İ K M ile bilginiz var mı? Samsun'da çok fazla alım var. Doğru. Samsun çok tehlikeli arkadaşlar. Yani şimdi size bir tane değer söyleyeceğim arkadaşlar. Çok dikkatimi çekmişti ondan dolayı. Bartın arkadaşlar. Bartın yani beş kişi almış. Yani alım sayısı düşük ama yetmiş yedi nokta elli yedi, yetmiş yedi nokta seksen bir, yetmiş sekiz nokta doksan altı ile kapatmış. Yüksek kapatmış. Yani normalde popüler bir şehir değil benim bildiğim Bartın. Ama merkezi bir yerde arkadaşlar. Samsun gibi merkezi bir yerde. Samsun kadın İ K M yani böyle çok yüksek seviyelerde kapatabilir. Yine hani seksen birlerde seksen ikilerde puanınız varsa gelir arkadaşlar ama e, onun dışında böyle yetmiş dokuz, yetmiş sekizlerde, yetmiş yedilerde puanınız varsa gerçekten çok riskli olduğunu düşünüyorum. Gümüşhane yani biraz daha düşük kapatabilir ama kaç kişi aldığını hatırlamıyorum Gümüşhane'nin. seksen üç nokta yedi ile her yer gelir arkadaşlar.
Sonuçlar yine yani be, büyük ihtimal hani bu sonuçlar kariyer kapısından açıklandı. Bir de normal siteden de açıklandı da bu e, infaz koruma memurluğu şey büyük ihtimalle siteden açıklanır. Mustafa Canser, torpilsiz girebilir misin? Girersin. Yani girenler çok. Emirhan, benim son videomu izle. Bununla alakalı benim kitabım da var. Kitabımı da temin edebilirsin. Instagram'dan yazarsan sana yardımcı olurum. Bir de yine de mesela danışmanlık da veriyoruz. Bununla ilgili WhatsApp grubumuz var. Onlara da katılabilirsiniz. Zaten hepsi ucuz yani. Ucuz fiyat. Hocam sonuçlar ne zaman açıklanacak? Büyük ihtimal on iki Eylül'de açıklanacak. Musa abi, İ K M katipliğe göre daha fazla talep olan bir meslek. Keza önceki yıllara göre puan kıyaslaması yaparsak iki senedir gelmeyen alım ve İ K M'nin popüler bir meslek olması belki puanları arttırabilir. Yani normalde İ K M popüler bir e, meslek değil ama mecburen artık alımların olmaması ve istifaların çok olması bizi oraya yönlendiriyor diye düşünüyorum. Silivri yetmiş dört nokta yedi yüz ön lisans gelir bence büyük ihtimalle. Samsun Çarşamba kadın İ K M yetmiş yedi puanla gelir mi hocam? Yani işte az önce ka- kadın İ K M için de konuştuk. Çok zor. yetmiş yedi puanla gelebilir ama yine de çok zor görünüyor bu puanlara bakarsak. Merhaba, iyi yayınlar demiş. Fatma Hanım hoş geldin. Gaziantep İ K M kaçla kapatır hocam? Kaç puan var futbolist? Savaş Kınay Türk abi sonuç nasıl öğreniliyor? Yani katiplik için soruyorsan kariyer kapısından da bakabilirsin. Kendi siteden de bakabilirsin. Siteden bakarsan daha iyi olur. Adliye sitesinden bakarsak daha iyi olur. Gaziantep gelir. Gaziantep'e baktığın zaman arkadaşlar Gaziantep de yüksek kapatabilir yerlerden. Hem büyük şehir arkadaşlar hem de merkezi bir yerde. Mesela Urfa'ya yakın, Adana'ya yakın, işte çoğu yere yakın böyle. Ondan dolayı Gaziantep yetmiş dokuz seksen bir seksen bir ile kapatmış ama İ K M'nin biraz daha aşağıya çekilebileceğini düşünüyorum. Belli olmaz yani. Kaç kişi almış? yirmi kişi almış. Ee, Çorlu yetmiş beş kadın İ K M gelebilir. Çorlu'da kadın İ K M alımı da yüksekti diye hatırlıyorum arkadaşlar. O yüzden Çorlu gelebilir yani. Ama yetmiş beşe gelir mi onu bilmiyorum. Hocam Korkmaz Seken orta öğretim var. Ardahan orta öğretim. seksen bir nokta dörde gelir bence. İstanbul ee, düşük kapatır. Elif Rana Kara. Hocam öncelikli kontenjan yetmiş yedi nokta altı gelir. Arkadaşlar öncelikli kontenjana çoğu yer gelir yani. Özellikle İ K M'de çoğu yer gelir. Çünkü mezun sayısı çok az. Mesela adalet mezunları çok fazla arkadaşlar ama güvenlik hizmetleri mezunları çok az arkadaşlar. Bundan dolayı İ K M'de öncelikli mezunlara ben yetmiş puanla çoğu yerin geleceğini düşünüyorum.
yetmiş dokuz buçukla gelir mi erkek? yetmiş dört Manavgat gelebilir. Ön lisan yetmiş dokuz buçukla gelir. Büyük ihtimalle gelir Kilis. Boy kilo ne zaman olacak? Yani on iki Eylül'de açıklanırsa arkadaşlar işte diğer haftaya da büyük ihtimal yani on iki Eylül, on üç, on dört, on beş, on altı, on altı, on yedi Eylül'de falan olabilir. Hatta iki gün süre bile yeter yani gitmeniz için. Mert Günok, aleykümselam. Hüseyin Basar, Ankara yetmiş sekiz nokta yetmiş dokuz. <laughs> Yani gelir de demekten korkuyorum çünkü Ankara artık benim için riskli bir yer yani. yedi bin civarı başvuru olmuş hocam, komisyon bilgisi dinliyor. Arkadaşlar bunlara inanmayın lütfen. A, gerçi <laughs> bunların çoğu doğru çıkmış da biz inanmadık. Öyle bazı bilgiler vardı. Şurası şöyle kapatmış, burası böyle kapatmış diye de. E, gerçekten yakın kapatmış yani. Yani mesela Ankara'yı tutturmuşlar herhalde. Ankara'nın ben e, şeyini görmüştüm. Bu puanlara kapattığını görmüştüm. Ankara doğru kapatmış da Antalya'nınki yanlış kapatmış. Antalya'da seksen civarında kapattığını falan görmüştüm. Yani önce yayınlanmadan önceki bilgilerde bazı sayfalarda. Ama bakalım ne olacak. Manavgat arkadaşlar bakın seksen puanın üstündeki adaylar bu şekilde soru sormasın. Direkt gitsin sözlü mülakata çalışsın. Burada zaman kaybetmesin. Ya da benim sözlü mülakat videolarım var mesela. Bir tane yayınladım, çok izlenmedi. Niye bilmiyorum. Ee, önceden üyeler özeldi. Belki ondan çok izlenmedi de. Ee, o sözlü mülakatın hazırlık aşaması çok önemli arkadaşlar. O videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Yine dediğim gibi benim kitabı temin edebilirsiniz. P D F formatta çok ucuz arkadaşlar. yüz T L civarında bir fiyatı var. Alırsınız, telefonda uğraşır gibi benim işte o P D F'yi okuyabilirsiniz. Orada yaklaşık yüz yüz yirmi tane mülakat sorusu var. Çıkabilecek sorular var. Çıkmış sorular var. Ee, orada çok ayrıntılı detaylar var arkadaşlar. Böyle bazı önemli notlar var. Onlar var. Yani motive edici cümleler de bulabilirsiniz. Yani çalışma isteğinizi artıracak cümleler de var. Ee, almanızı tavsiye ederim. Şu an İ K M maaşı elli elli bir bin civarında. Manavgat altı bin başvuru var deniyor. Bilmiyorum yani bununla ilgili bilgim yok. Zevahir Baba yani işte elli bir bin T L civarında maaş alıyorlar arkadaşlar. Hocam İ K M memuruyken K P S S çalışabilir mi? Boş zaman oluyor mu? Oluyor. K P S S çalışabilirsin. Geceleri çok boş zaman oluyor ama uykun geliyor diye çalışabilir misin bilmiyorum.
Sözlü mülakat ben on Ekim'de yirmi Ekim arasında olacağını düşünüyorum. Şimdi bir tane adliyenin sitesinde arkadaşlar bu katiplikle ilgili araştırma yaparken bunları ben tek tek yazdım arkadaşlar. Hiçbir sayfadan falan yazmadım. Hepsini adliyenin sitesine girerek baktım. Taban puanları yanlış olmasın diye kendi gözümle gördüm, baktım. Orada yirmi iki Eylül'de katiplik sonucunun açıklanacağını söylüyor. Yani uygulama sınavının açıklanacağı söyleniyor. Yani yazıyordu. Büyük ihtimal artık sanki Adalet Bakanlığı böyle tarih tarih gitmeye başladı. Eskiden böyle tarih yayınlanmazdı arkadaşlar. Biz öyle belirsiz belirsiz bakardık. Ee, ama artık tarihler falan veriliyor. Mesela beş Eylül'de biz açıklanacağını biliyorduk. Herkes biliyordu. Çünkü yayınlanmıştı. Şimdi de yirmi iki Eylül'de sonuçların açıklanacağı söyleniyor. Zaten uygulama sınav tarihleri her adayın belli yani. Hangi tarihte olacağı, nerede olacağı. Bazı adliyeler e, haritada konum bile atmışlar arkadaşlar. Yanlış olmasın, adaylar yanlış yere gitmesinler diye. E, artık yani bir böyle belirsiz gitmiyor Adalet Bakanlığı alımları. İnşallah işte mülakatın da, ya mülakat tarihi tabii tahmini bir tarih olacak benim söyleyeyim. on Ekim ile yirmi Ekim arasında olacağını düşünüyorum ve süreç sanki hızlı ilerliyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü uygulama sınavı zaten işte on iki on üç Eylül falan olacak. yirmi iki Eylül, Eylül'de de sonuçların açıklanması gerçekten büyük bir hız diye düşünüyorum Adalet Bakanlığı için. Mülakat için çok bak, e, kavram var. Evet, mülakat yüzeysel çalışmalı. Geçen bir tane benim danışanım arkadaşlar şeyi soruyor. Abi diyor bu işte C T öğretmenliğine çalışmalı mıyım falan şeklinde bir soru sordu. Hayır arkadaşlar, o kadar derin çalışmayın. Genelde böyle mesleki olarak size faydası olabilecek şeylere çalış. Mesela infaz koruma memurluğu için infaz nedir? Cezaevi çeşitleri nelerdir? İşte birim amirin kimdir? Senin amirin kimdir? Bunlarla çalışmanız gerekiyor. Yani sizin işinize yarayacak şeylere çalışmanız gerekiyor ki orada adam size zaten böyle şeyler soracak. Yani yoksa sen hukuk okumamışsın ki sana hukuki terimleri çok fazla sorsun. Orada senin işine yarayacak şeyleri bilmen senin için çok daha iyi olur. Ama bu katiplikte hukuki terim biraz daha fazla arkadaşlar. Ondan dolayı katiplerin sözlü mülakata çalışırken e, şeye çok fazla dikkat etmeleri gerekiyor hukuki terimlere. Ama yine de yüzeysel arkadaşlar, çok derin çalışmayın. Net cevabı olan sorulara çalışın. Çok fazla yorum sorusu sormuyorlar. Mesela polislik mülakatı için olsun, işte askeri mülakatlar gibi çok fazla yoruma dayalı soru sormuyorlar. Net cevabı olan sorulara dayanıyor sorulara, bilginiz olsun. Hocam İ K M sonuçları ne zaman açıklanacak? Bu yani on iki Eylül güçlü bir tarih arkadaşlar. on iki Eylül'de açıklanabilir.
Bu soru senin <laughs> ne, neden e, soruyorsun ki? Yani infaz koruma memurluğu. Ben okul nedeniyle bıraktım ama bazı adaylar yani sevmediğinden, yapamadığından bırakan adaylar da oluyor. Bunun bilincinde olun. Ha, kolay bir meslek değil. Hep söylüyorum, benim e, bu artık kalıplaşmış bir cümlem oldu. Kolay bir meslek değil ama yapılabilir bir meslek yani. Mustafa Can Sert şeyden, yani Instagram adresinden bana yazarsan sana P D F olarak Gmail hesabını atarım. Pazartesi de açıklanabilir diyorlar. Açıklanabilir, evet açıklanabilir ama dediğim gibi on iki Eylül güçlü ihtimal arkadaşlar. Çünkü Bolu direkt on iki Eylül'de açıklanacağını duyurmuş. Bütün adliyeler zaten aynı anda açıkladı. Gördünüz arkadaşlar. Dediğim gibi hep söylüyorum. Yani adliyeler hep beraber birlikte hareket etmeye özen gösteriyorlar. Biri açıklanınca diğeri de hemen açıklanıyor arkadaşlar. Instagram adresim Moses sıfır bir sıfır iki alt tire. Ee, benim bu on tane videodan oluşacak bir sözlü mülakat şeyim var arkadaşlar. Video seri oluşturacağım. Birinci seriyi attım. Bilginiz olsun. Diğer seriler üyelere özel olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Üye de olabilirsiniz. Zaten üyelik çok fazla bir ücret yok. yedi buçuk T L bir şey yani. Bunun da bilgisini buradan vermiş olalım. Ve aleykümselam. iki bin yirmi altıda L G S'ye gireceğim. Bana dua et. İyi bir lise kazan. Allah yardımcın olsun. İnşallah güzel bir yer kazanırsın. Klavye sınavında torpil yapamaz arkadaşlar. Klavye sınavı yani resmi bir şey. Orada herkes değerlerinizi görebiliyor. Ondan dolayı ben yapabileceklerini düşünmüyorum. Hani yapmak isteyen tabii ki yapabilir. seksen dört buçukla Van gelir arkadaşlar. seksen dört buçukla. Arkadaşlar bu torpil olayını çok fazla düşünmeyin. Bak bu sizin motivasyonunuzu kırar. Torpilsiz kazanan çok aday var. Bunu bilin yani. Hani torpille de kazanan vardır belki de, bilmiyorum. Bunun bilgisi bende yok ama. Bakarım bakarım. Ama torpilsiz de kazanan var arkadaşlar. Olabilir Sakarya. Sakarya aslında çok merak ettiğim bir yerde, biliyor musun? Sakarya dur bakayım yere kaçta kapatmış. Sakarya yetmiş beş, yetmiş dört, yetmiş beş ile kapatmış. İ K M de o civarda kapatır. Yani yetmiş yedi ile gelebilir. İ K M'de Büşra Hanım bir altmışın üstünde olmanız gerekiyor. Ona göre de kilonuz olması gerekiyor. Kilonuz on yediden az olmaması gerekiyor. Yani mesela bir altmış boyun var. En düşük kırk üç kilo olman gerekiyor. Ya da en fazla yetmiş, yetmiş üç kilogram olman gerekiyor.
Hocam şu an doksan yaz yazamıyorum. yedi günde yetiştirebilir miyim? Zor ama çalışmanı tavsiye ederim. En azından diğer alımlara e, hazırlık olur. Diğer yerlere göre evet Sakarya iyi kapatmış. Yok, M S Ü mülakatları biraz daha farklı oluyor. Orada biraz açıklamalı sorular gelebiliyor. Benim kardeşim girmişti. M S Ü'ye değil de astsubaylık alımlarına falan girmişti. E, polislik alımlarına işte orada biraz daha yoruma dayalı sorular sorabiliyor arkadaşlar. Mesela sana bir atasözü okutturuyor. Bu atasözü ne demek diye sorabiliyor. Ya da anlamı ne, bunu açıklar mısın şeklinde sorular gelebiliyor. Ama İ K M mülakatlarında öyle değil arkadaşlar. Düzce'yi referans alabilir miyiz? Emre sen güzel yorumlar yapıyorsun. Hani Düzce'nin verisi bende yok. Düzce neyle kaçta kapattı? Vallahi çok iyi puanım var. Mülakat puanını eritirler vallahi. İsterseler sana sıfır puan verirler. kırk verirler, kırk beş verirler. Bu önemli değil arkadaşlar. Bu mülakatlarda yetmiş puanın altında aldığınız zaman arkadaşlar direkt elenirsiniz. Bunun bilincinde olun. Eğer sözlü mülakattan yetmişin altında alırsanız direkt elenirsiniz yani. Hiç ortalamaya bile girmezsiniz. Herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Başka bir yayında yine tekrardan görüşürüz. Gelişmeler oldukça burada yayınlarımız olacak. Dediğim gibi sözlü mülakatla alakalı video serim var. Onları da üye olup izleyebilirsiniz. Ee, kitabım var. Kitabımla da, yani ona erişmek için Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Sadece yüz T L bir ücreti var. Gmail hesabınıza yollarım arkadaşlar. Ee, bu şekilde danışmanlık da alabilirsiniz. Danışmanlık alanları WhatsApp'tan ulaşıyoruz arkadaşlar. Hani böyle çok fazla tedirgin olan insanlarla, tedirgin olan adaylarla sesli de konuşabiliyorum. Ee, bu şekilde arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkes Allah'a emanet olsun. Herkese teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için. Destek vermeyi, abone olmayı, üye olmayı unutmayın. Herkese iyi günler arkadaşlar. Başarılar diliyorum.